Oo! Nasıl güldüm ya. <laughs> Morgana'yı banlıyoruz.
Yaptığın seçim peşini bırakmayacak.
Ya şu ruh çiçeği tıraşı aldığımda bir huzursuzluk oluyor hep ya. Acaba neden? Düşünsene ben şimdi böyle diyorum, bir anda flash Q'lar geliyor falan. Wow. Takımları iyi gibi ya. Ne dedin sen o işe? Gerekirse Nuno'ya yardım edersin. Aa, bende simge çıkmış şöyle mor. <laughs> Ruh çiçeği thresh de mor. Şu simge de mor. Çok iyi. İnşallah bir Grandmaster oluruz ve de oradan mor. Of. Evet, eşyalarımızı aldık. Dünya atlası.
Ailemdir koleksiyonum. Ve ruhlar benim yavrucaklarım.
Karşı taraf bana biraz akıllı gibi geliyor ya.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Yasuo'da bitkinlik var, onu unutmayalım da.
otuz saniye.
Açayım.
Uh-oh. Aa, bir kişi eksik gelmiş ya. Nuno eksik gelmiş.
Hadi tutun ruhuna. Çekiştirmeyi ben de severim.
Bu şanlı mirası sen devralacaksın.
<laughs> Bir biz aldık, bir onlar aldı.
Neden benden korkuyorlar?
<laughs> Bunlar şey Yasuo.
Isırmıyorum. Sadece topluyorum.
Ne oldu? Nasıl güldüm ya? <laughs> Harika.
Yeniden canlan tatlı sancısı.
<laughs> Oh, iki sıfır giden bir Twitch. Tadından yenmez. Ana Jinx top ne ya? Vay anasını.
Yeşermeyi bekleyen zavallı ruhlar sizi bekliyor.
Sen bir B at, atıp gelsen aslında hiç fena olmaz be. Flash'imiz yok, bir şeyimiz yok. Ben hala iki olamadım ya. Bir iki olabilir miyim artık?
Son değildim. Ben
<laughs>
Dinlen. Ben sana çok iyi bakacağım. Silin gözyaşları.
Harika. Aa, öldü. Abi bir şey değil mi? Ben Demir Soler'i alsam sanki daha iyi ya. Aynen. Benim adamı korumam lazım çünkü benim.
Yalnız
Şimdi Lilia bize gelecek.
hepsine bir amaç biçiyorum.
Şuraya bir tane ward atalım. <laughs>
İşkence.
Oyalandı. Aslında burada X P kaybediyor. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Güzel güzel. Bayağı oyaladık. Da Zoe niye bota geldi ya? Çok garip. O tuhaf oldu biraz. Bu kadar beklemiyordum gelmesini. İyi güzel. Hiçlik kurtlarını aldı. Lilia bayağı oyalandı. Gerçi ben Lilia'yı oyalamadım ya. Aa, ya yapma yapma.
Kimse anlamayacak. İşte bu yüzden hiç durmayacağım.
X P'den de geri bırakalım adamları. Bak, kaybediyorlar. iki milyon X P gerideler mesela şu an.
Değeri nedir ki?
Lilia bizde olabilir. Emin değilim. <laughs> Güzel. İyi oynadı.
Bak şimdi Lili'ye de gelecek. Lili'ye de keseceğim eğer gelirse. Ama gelmedi tüh. <laughs> Aha. Oy. Tamam. Burada bunu alan yok. Şu an def. Geri duracağız şu an. Yani canı çok azaldı. Beni bekleseydi. Kim durdurulamıyor ya? Aa, beş kill almış. Biraz zorlayacak ya.
Var mı ölümden
<laughs> Biliyordum yani gelmemesi lazımdı.
Bir rakip katledildi.
Makamda çalıyorlar.
Tamam aldık. Gidiyoruz.
Bir rakip katledildi.
Oy. Oha. Oha. Ya şansa bak ya. Ben gittim Lilia geldi ya. Böyle bir şey var mı? Lilia'nın nerede olduğunu öğrenmeden. Neyse. Bizimkiler iyi durumda şu an ya. Sıkıntı yok. Daha fazla kill vermememiz lazım onlara. Oyun büyük ihtimal yine late'e gidiyor. Biz e, çivili mi çıksak? Bakalım bir. Aynen bir çivili lazım bize.
Buraya kadar.
Çivilimizi alalım. Ah be. Aa, görevi tamamladık. Harika. Harika ötesi. Aha. Güzel. Yani dikkatli olması lazım. Hı hı.
Hayat bir zindan.
Ah kötü oldu ya. Kasalı çünkü bu adam çok kill aldı.
Aceleye lüzum yok.
Ya ulti olunca tekrar gelecek ben. Ha güzel. Kili olmayınca çatır çatır aldık. Tek bir hatalarında. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Beni ilah sanıyor.
Aa, sıkıntı.
O kadar. Hiç sanmam.
Manam kalmadı. Onu da alamadık. E, yapacak bir şey yok.
Ölüm tek bir söz.
Durumu iyileştirdik. Biraz tersine çevirdik ya. Bizimki ulti yediği için e, hiçbir şey yapamıyor. Cho'Gath kasıyor zaten. Bak direkt çiviliği çıkmış. Güzel, ben de çıkacağım. Gerçi çivilden daha çok bir A P direnci de abi ikisi de birden lazım ya. Bundan sonra bir A P direnci.
Armağanın habercisiyim.
M R lazım yani. M R değil, Magic Resist yani. Aha aha aha. Aa, öldük ya.
Yok, ışık yok.
Şimdi Teamfight'ta onlar daha iyi. Neden? Çünkü Nunu Teamfight'ta iyi değil. O yüzden kaybediyoruz. Bunlar e, Teamfight hero'ları ve şu an oyun late'e doğru gidiyor. Bilmiyorum ya.
Her ruhta bir hayır vardır.
Şimdi wardlayalım her yere.
O yüzden hepsini toplamalıyım.
Askerlerim ileri!
Demek hoş geldin.
Aa. Ya tamam da sen onu alamayacaksın ki ya. Ya bak ya, çok kötü abi. Lilia oyunu çok iyi domine ediyor şu an. Lilia'ya karşı bir şey yapmamız lazım. Tam da Lilia'lı hero'lar var ya. Karşı Zoe var, Stun. Ne bileyim Yasuo var, Stun. E, Malphite var, yine Stun. Bizde bir tane stun var. bir, iki, üç. Bizde de üç stun var ama adamlar toplu stun atıyor ya.
Hasretinden
Ya çok zor yani. Bak on iki level, dokuz levelim. üç level fark var. Beni alabilir mi? Bence alır. Bir ayakkabıyı şey almamız lazım. Oy, ucundan geçti.
Her şey gerçek olunca öyle güzel.
O adam oturmaz ya. Alacak mı?
Ha güzel. Aa aldı son anda ya. Güzel ama.
Isırmıyorum ki. Sadece topluyorum.
Yine fena değil. Oo! üçte üç attı. Harika. Harika ötesi. Güzel güzel.
Yerle bir oldu.
Bu lazımdı bu arada. İyi geceler kanalını yeni keşfettim. Güzel yerlerime, yerlere gelmeni dilerim. Teşekkür ederim Bardink'cim. Yani şey çıksam daha iyi ya. Merkür'ün adımları biraz daha iyi olacak gibi bana. Şimdi Ejder çıkıyor. Atakan çıkıyor. Güzel yakaladılar. Şimdi orada bir savaş döner.
Ölümle burun buruna gelmek diye bir lafı var. Hmm, samimi ilişkileri ben de severim.
Hmm. iki üç item olmuş. Bir tane şuraya. Bir tane şöyle atacağız. Şu güllerin hepsini alalım en azından. Bir görev yapalım.
Ben kimseyi kayırmam. Fenerimde herkes
Tamam. Kurtulduk. Malphite geliyor oradan.
ışık, ışık yok.
Oy. Vay anasını ya. O kadar nasıl geldi? Flash atması, at, atması lazım buradan böyle gelmesi için.
Ölümden kaçılmaz.
Güzel. Güzel. Ama boz, çok bozuk bir çağrı ya. Ah yetişebilsem.
<laughs> Şimdi hepsi benimle güvende.
Oha bizim. <laughs>
Son başlıyor.
Yani kırmızı totem atalım.
Değilim ben. Ben son uyanışım.
Eyvah eyvah.
Benimsin.
Abi şansa bak, cana bak ya. Nasıl canı çoğaldı öyle? Aha. Azir öldürdü. Güzel. Çok iyi.
Benim sihrim
Redimizi alalım. Canımızı alalım şuradan da. Aa, öldüm ben. Aa, çok zor. Algoritma burada seni önerebilir yeni kişilere. Ben de denk geldim. Kanalında iki gündür kanaldaki videoları izliyorum. Thresh oynuyorum iki gündür. <laughs> Abi ya. <laughs> Sevindim böyle düşünmene. Ve beni izlemene. Güzel güzel. Twitch taşıyor biraz. Ya işte algoritmaya biraz girmeye çalışıyorum. Abone sayısını artırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani güzel bir topluluk elde ettikten sonra yavaş yavaş hike geçerim diye düşünüyorum. Kefaret çıkayım ben. Ya da tank çıkacağım ya.
sert bir sözle daha güzeli terbiye.
Yani tank çıksam sanki daha iyi olacak gibi geliyor.
Nereye? Bizler bensiz kaybolur giderdi.
<laughs> Öldüm ki bebeğim. Tamamıyla her şey. Aha! Aa, Q ona tuttu onu. Keşke ona yapsaydım. Aa, ben aldım ya. Bakayım. Tutar mı? Yok, çok hızlı koşuyor ya. Aa, bas bir şeyler. Tüh be. Keşke biraz daha ben... Aa. Güzel. Bakayım. Ben şurayı aldırayım, hemen kaçayım.
Yaşayanlardan öğrendiğim bir hüner.
Bak kefarete gitmeye başladık. Bak kefaret gitmeyeceğiz dedik. Neyse. Ee, öldü mesela. Bu kadar ilerlememesi lazım. Bu adam zaten ışık hızıyla geziyor. Sağda solda. Ben de o zaman şeye gideyim. E, Jinx'e gideyim. Hemen ilerletelim şurayı.
Şeker en sevdiğim.
Nefes alın çocuklarım.
Umarım gelmiyordur.
Kabusum mu? Yoksa senin mi?
Ölümdür aile. Eve hoş geldin. Yaşayanlara iblis, ölülere
Aa. Tamam, güzel güzel güzel. O kadar iyi kullanamadılar şu an. Ha, benden kaçamazsın dostum.
Senin
Yani elimden geleni yapıyorum şu an oyunu aldırtmak için ama bakalım.
can çekişirken en sevdiğim makamda şakıyorlar.
Hı. Güzel, çok iyi. Çok iyi. Of, adama her şeyi bastım ya, yemin ediyorum var ya. Bitti ki oyun, oyun bitti.
Bizden daha güzel.
Oyunu bitirdik. Abi şaka gibi ya. Vallahi oyunu bitirdik. <laughs> Güzel. Tek bir hatada oyunu bitirdik ya.
Onları kuma göm.
Thresh'in gücü. <laughs> Zordu ama aldık.
Oh. Bu dansı klip alalım. <laughs> Alınır. <laughs> Çok doğaldı aynen. Acayip doğal. Şimdi Twitch. Twitch harika oynadı bu arada. Cho'Gath da harika oynadı. Diğerleri de aslında iyi oynadı ama yüzdelik olarak verdiğimde en çok katkı payı Twitch'te Cho'Gath'taydı. Aslında herkes iyiydi. Uf. Aha bizle zaten Twitch'e vermişler.